Halkalı şeker, şam fıstık, aman arpalar kara kılçık.
Kız Kamuran.
Eğer beni sorarsan, aman al bohçanı yola çık. Halkalı şeker, hasiretlik çeker.
Kız sen çekil bakayım buraya. Heh, ben bir gelin görümce bir oynayıveren.
Çok nazlanma kibar da yarim, cahilim aklım gider.
Gel. Aman iyi oyna be. Dargına yakılmadı. He, o zaman ben de gelin arkasında bir dans ediveren, değil mi?
Halkalı şeker, hasiretlik çeker.
Çok güzel gidiyor.
Çok nazlanma kibar da yarim, cahilim aklım gider.
Olmaz. Sultan Ana olmaz hadi.
Eğer beni sorarsan, aman al bohçanı yola çık.
Gel Sultan Ana gel gel.
Halkalı şeker, hasiretlik çeker. Çok nazlanma kibar da yarim, cahilim aklım gider.
Dolma olmuş ya dolma.
Annem Afiyet olsun.
Çok güzel dolma. Sağ ol canım.
Hoca efendi, dolma yiyor musun?
Tuvalete ya.
Yo şey, e, yapımcı, yok şey mi veriyor? Belediye mi?
Alo.
Alo kayınbaba. Operasyon zamanı geldi. Allah canını almasın. Kadınlar içeri şıngır şıngır oynuyor. Ha? Erkekler de önde oturuyor. Arkadan kurtarma operasyonuna başlamana vakti geldi hadi. Tamam hadi. Hadi görüşürüz.
Gelip durun. Bekle. Serkan. Oğlum. Ben gidip durum. Ev sana emanet.
Nereye gidip duruyorsun baba?
Ağabeyini kurtarma.
Ben de gelen mi?
Olmaz. Ben çok tehlikeli bir iş yapacağım. Seni tehlikeye atamam hindi.
Peki.
Hadi bakalım. Buralar sana emanet.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun.
Güney köy kalkınması dedikleri mi? Köy kalkınma kooperatifi dedikleri mi?
Bu daha kooperatif de diyebiliriz ama daha modern bir şey. Yani
Duvar dibindeyim lan.
Hayvancılık yani hepsinin toplu olarak.
Ne oldu?
Hava alacağım ya, daraldım biraz. Niye lan? Ya bu türkü bana çok dokanıyor ya.
Türkü mü?
He.
Dokanıyor mu? Lan azmakta o kadar türkü dinledin, dokanmadı. Şimdi mi dokanıyor lan?
Allah Allah ya, o zaman psikolojim bozuktu yani. Kördüm o zaman. Şu, şu andakiyle şimdi bir değil yani, aynı değilim ya.
Ya arkadaş sen zaten dışarıdasın. Daralacak ne var?
Oğlum en dışarı çıkacağım ya. Burası ya. Kalabalık. Hayret bir şey ya. O problem oldu yani.
Tamam tamam haydi.
Şurada hava alacağız.
Çocuk.
Aşı aşı memlekete kız vermesinler.
Aha, Tekil Ali nasıl da ağlayıp durudur. Nasıl ağlamayacaklar? Ben bile duygulanıverdim.
Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim.
Aa, kız. Bunlara ne oluyor kız, ağlıyorlar? He, ne bileyim ben. Asıl bizim ağlamamız gerekiyor ya. Ha, ana, ağla kız, kızlar ağlayın.
Ben köyümü özledim.
Ne ağlamıyorsun kız?
Ağlamayacağım.
Ağlasana kız.
Ağlamıyor. <laughs> Ağlamıyor mu ya? Mansur.
Nerede bu ya? Oy, ödüm koptu baba ya.
He.
Baba tam zamanı şimdi hadi.
Tamam hadi yürü gidelim.
Tamam. Hadi. Ayağım kaşındı ya.
Mansur, acıklı çal ya, baştan çal, gözünü seveyim.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi, ben babamı, ben köyümü özledim oy oy. Ben köyümü özledim.
Yine ağlamamış şey bu. Ağlamıyor.
Niye ağlamıyorsun? Evlenmek istemiyorum da ondan. E, niye bunu onlara söylemiyorsun o zaman? Dinlemezler ki. E, sen de sus, kimseye ses etme. Vallahi babam keser beni. Peki.
Anam, anam vallahi yıkacağız ya. Kayınbaba dikkat et ha. Anam. Kayınbaba kayıyor, dikkat et. Cizmaları giyme dedim ya. Kayacaksın şimdi hadi. Yavaş hadi. Bırak, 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 bırak sen. Ya bırak sen ya. Yürü, çekil. Ha. Sessiz, sessiz. Bırak bana. Yer var mı? Açalım ya. Yavaş.
Yürü. Hadi çık. Çık da al Kemal'i. Hadi yürü.
Bunlar ne bizimkinden büyükmüş ya. Kayınbaba sıkı tut ya.
Tamam lan tamam.
Ah Allah.
Cemal. Cemal. Kayınbaba.
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz kınamıza.
Hüsnü.
Geri çekil, beyninin pekmezini aktırın ha.
Abo.
Nasılsın Bünyamin?
Ya, yanlış geldik ya, şey yapma. Kapat da soğuk girmesin üstüne. Hadi hayırlı akşamlar.
Nasılsın?
Yok yapma gerek. Kayınbaba. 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 Kayınbaba atacak aşağıya. Ana. Kayınbaba. Düşüyorum vallahi bu sefer gidiyorum kayınbaba.
Lan! Çık! Çık diyorum.
Allah ben bittim ya. Ben
Lan yürü! Çık! Lan! Tutuyorum lan! Çık! İnme lan!
Evet.
Yürü!
İn lan aşağı!
Kayınbaba.
Lan in aşağı!
Ya beni bak inme! Gitmek yok lan, gitmek yok. Kemal'i alacağız, gideceğiz. Hadi! Çık diyorum lan sana! Çık yukarı!
Atacak aşağıya.
Çık lan!
Yok şey yapma.
Çık lan! Çık diyorum.
Kayınbaba.
Ya sen bu damadını hiç mi sevmiyorsun Yusuf ya?
Sana ne lan? Kemal'i alıp geçeceğiz.
Kemal gel lan buraya. Kemal.
Ha Kemal.
Bunlar seni alıp götüreceklermiş lan. Gidecek mi?
Hiç zahmet etmem baba. Benim rahatım yerinde. Yarın gelini almaya gelince beni de alırsın.
Ya.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam kayınbaba.
Lan yukarı.
Gelmiyormuş kayınbaba.
Çık çık çık.
Allah ben bittim ya.
Çık.
Vallahi da düşeceğim ya.
Lan.
Atacağım lan seni aşağı.
Kayınbaba dur.
Atacağım lan.
Anam.
Lan.
Tamam işte abi.
Lan.
İçeri bakıp çıkacaktım ben ya.
İn diyorum.
Tamam kayınbaba. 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 Anam. Anam. Vallahi da kafam gidiyordu ya.
Abo.
Anam kaldı.
Sen şimdi Kemal'le evlenmek istemiyor musun?
İstemiyorum ama elimden bir şey gelmiyor ki.
Ne demek elimden bir şey gelmiyor ya? Öyle bir şey yok Hilal. Sen anlat bakayım bana bir durumu.
Üf, ya işte Kemal ikili oynuyor. Onu anlayıverdim. Abim bunları Sude ile gol gola görüvermiş.
Evet, ben de gördüm. Ama bu evlilikten, sevginden vazgeçmek için yeterli bir sebep mi sence?
E, tabii yeterli. Eğer ciddi bir şey olmasaydı abim zaten bana söylemezdi.
O da doğru. Neyse dur bakalım, bulacağız bir çözüm. Bir şeyler yapmaya çalışacağız, tamam mı?
Sağ ol Gül abla.
Dur bakayım buraya.
Bünyamin.
Nurten.
Ağrın varsa deyiver lan. He?
Yok hiçbir şeyim yok maşallah Nurten. Ya dalga mı geçiyorsun Nurten ya? Metrelerce yukarıdan aşağı düştüm. Ölüyordum Nurten.
Allah korusun Bünyoş'um.
Tamam tamam bakıyorum ben.
Bakın.
Ana.
Şimdi biraz bu tarafa bak.
Ne tarafa ya?
Bu tarafa, bu tarafa.
Hüsnü.
Ne?
Yettin canıma imanıma ha. Önce oğlanı hapsettin. Şimdi de damadın canına mı kastedip durun?
Ya arkadaş sen önce şunu bir söylesene. Senin damadın gecenin bu saatinde hırkız gibi benim ikinci kattaki penceremde ne yapıyor onu bir söyle be.
E Kemal'e bakmak hakkımız değil mi?
Ya hakkın da bu şekil mi ya? Her seferinde eve sızarak mı ya?
Beni bak.
Sen aklın sıra Kemal'i kaçırıvereceksin, düğünden de vazgeçireceksin. Vurma.
Senin ne arkadaş? Seni mi soracağız ne yapacağımızı?
Susun lan! Susun artık yeter gari! Tövbe tövbe! Yarın düğünü olmayacak. Dünür olacağınız. Yeter artık kavga ettiğiniz.
Ya
hadi, hadi öpün, öpün birbirinizi. Barışın gari yeter.
Ama onun olduğu her yerde her zaman kavga oluyor.
Kızdırma, yeter
Ya.
Hadi sus Yusuf. Susun lan öpüşün de yok. Öpüşün gari barışın. Ha şöyle. Biz de gidem de gari gelin kızın kınasını yakıverem. Kız ağlayacak mı ağlamayacak mı artık bilmiyorum gari. Ağlasın ağlamasın yakacağız. Hadi yürüyün karılar hadi. Hep beraber gidelim gelinin kınasını yakam. Hadi.
Hüsnü Bey ben kalsam acaba olur mu? Çünkü Oya yalnız kalsın istemiyorum.
Kalın tabii canım ne demek Hekim Bey. Hadi bakalım herkes içeri haydi. Hadi içeri içeri içeri. İyi misin lan?
İyiyim ben. Çok iyiyim. Yürü maşallah. Yürü. Yürü. Bundan kınalarını her bir yerine, her taraflarına yaksınlar. Yürü bakalım.
Öldürüyordun beni ya vallahi.
Cemal dur. Konuşmamız lazım.
Şimdi mi Gül?
Evet çünkü çok acil.
Ne oldu?
Hilal Kemal'le evlenmek istemiyormuş.
Yapma ya.
Evet ama Hüsnü amcanın bunu duymaması lazım.
İyi tamam şu işi halledelim konuşuruz tamam.
Tamam.
Hadi geç.
Ne edeceğiz lan? Kemal bu evlilik fikrine iyice kendini kaptırıvermiş ya.
Vallahi bu Hüsnü var ya bu Kemal'in kafasını beynini yıkamış ben anladım ya.
Bizim Kemal'da da beyin zatı kıt. Hepten kabullenivermiş.
Üf, aslında var ya bizim bu Hüsnü'den alacağımız en büyük intikam bizim Kemal'in nikah masasında Hilal'e hayır demesi olur.
Hakikaten.
Cemal, Kamuran'a nikah masasında hayır dediydi de bizi cahcahlık ortada bırakıverdiydi.
Ya hatırladın değil mi? Nasıl ailemizi refüze ettilerdi. İşte şimdi de Kemal şeyde Hilal'e şey yaparsa, aynısını yaparsa bu sefer Hüsnü'den intikamı alacağız. Aynı zamanda da onun ailesi bizim aile gibi refüze olacak. <laughs> Hüsnü de bitecek.
Doğru diyorum damat. En güzeli Kemal'a nikah masasında hayır dedirtmek. Emme nasıl olacak bu? Bizim gıt beyinli Kemal'ı bu işe ikna edebilmek lazım.
Vallahi Kemal'le nikahtan önce bir şekilde oturup konuşmak lazım. Onları anlatmak lazım.
E konuşacağız, konuşacağız da Hüsnü dört bir tarafını kuşatıvermiş oğlanın.
Ne olacak kayınbaba belli yani sonuç. <laughs> Yine damadım Bünyamin olarak <laughs> ben çözeceğim olayı. <laughs> Şey yapma ya. Ver bakayım ben çekeyim azıcık ya.
Ver lan tespihimi.
Tamam al kayınbaba ya. Amma tepki verdin ya. Allah Allah.
Ay. Hadi bakalım. Hadi bakalım Esma'cığım hayırlı. Hayırlı oluversin gari her şey.
Aa, Sultan Anam. Hadi hayırlı geceler, yarın görüşürüz.
Hayırlı geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler. Abo saatlerce bir gına bir gına. Bitemedi gari.
Ya Gül, saat de geç oldu. Sultan Ana da yorulmuştur herhalde. Ben isterseniz sizi eve bırakayım.
Ee, olur, tamam.
Ne gerek var canım? Araba var. Ben bırakacağım zaten.
Yok yok. Ben bırakırım.
Ha.
Senin şimdi bir sürü telaşın vardır. Biz sana hiç zahmet vermeyelim. Kaan bırakır bizi.
Heh, doğru diyor. Sana zahmet vermeyeyim oğlum. Damat bırakıversin bizi.
Buyurun.
Hayırlı geceler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne hal?
Babaanne.
Bu kız kim oluyor?
Aa, o Kaan'ın akrabası babaanne. Bu nişan hazırlıkları için gelmiş.
Ha iyi iyi o zaman. Bana bak. Bu telaşıyla abi size gari. Bu kızı
Sen arkadan gel. Mutlaka konuşmamız lazım.
Dur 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 ben bineyim de sen rahat
Sen, sen beni çekiver çekiver.
<laughs>
Gel. Yüksek bu araba. Binemiyorum ben kolay kolay. Ah, ah, yardım edin, yardım edin. Hadi iyi geceler.
Ne oldu lan? Neye tutturun?
Allah Allah Nurten ya. Her yanım ağrıyor. Merdivenden düştüm. Metrelerce yukarıdan düştüm ya. Başkası olaydı şu anda yoğdu.
Ne işin var lan senin damdaki kemancı gibi çatı tepelerinde?
Allah Allah ya. Nurten kardeşinle konuşmaya çıktım yani. Bak dikkatini çekerim. Kardeşin diyorum yani. Benim değil senin kardeşin. Sana iyilik de yaramıyor kız.
Ne konuşacaktın lan sen kardeşimle? He, büyü olarak bilmediği bazı şeyleri evlilikten önce ona mı anlatıverecektin, ha?
Kız, <laughs> sen, sen var ya, <laughs> harikasın kız.
Ha? Ne oldu lan? Hani her yerini arıyordu?
Vallahi hepsi geçti, hiçbir yerim, hiçbir ağrım kalmadı. Sen var ya bir denesin, bir dene.
Sahi mi diyorsun lan?
<laughs> Tabii canım.
E ben sen dalga geçivermiştim.
Olsun kız geç, ne olacak? <laughs> Sen bana ilham verdin.
İlhan mı?
İlhan kim kız?
Kim? İlhan kim lan?
Ya Nurten İlham diyorum, İlham.
Ha İlhan.
İlham meleğim benim.
Ha.
Hatta o kadar ilham verdin ki. <laughs> Şuraya gel buraya. Şu bebeği işini bitirek.
Olmaz lan.
Niye kız, nasıl olmaz? Allah Allah. Bak aşk tutamaçlarından yakalamışsın. Kuplu tencere gibi elimde tutuyorum. <laughs> Hadi şu tencereyi ateşe verek artık ya.
Lan aç tutamaçlarından tuttun emmi. Boşa tutuverdin. Olmaz diyorum sana.
Ya nasıl olmaz kız, naz yapma yani. <laughs> Var ya aşk tutamaçlar <laughs> ateş gibi yanıyor vallahi. <laughs> Elim yandı ya. Naz etme, cilvelenme kız.
Ya Bünyoş'um çok isterdim emmi olmaz. Biliyorsun sen kadının çocuğu olması için böyle bir günü oluyor, bir saati oluyor, bir bilmem nesi oluyor. Bilmem anlatabiliyor mu?
Ay anam ya. Resmi tatil mi diyor?
Ne yapayım Bünyoş? Doğanın kanunu bu. Ne yapacaksın? Sen de bunları Kemal'e anlatıver. Çocuk aç tutamaçlarından tutuvereceğim derken öyle tavanın sapı falan elinde kalmasın.
Tamam Nurten tamam. Eniştesi olarak Kemal'le konuşmam lazım benim zaten, tamam.
Hah, bunu sen.
Hadi geç şeyine git tarafına geç.
Heh, ben geçeyim tarafıma.
Geç tarafına. Yavaş ayağına ayağıma yavaş ya.
Dur lan. Ne oldu lan birdenbire sana böyle? Aa.
Yok ya çok mutluyum, bir şey olmadı.
Gel dur. Omzuna yatıveren bari.
He yat ya omzuma yat.
Yatıveren. Büyümüş.